Ala rivayetin 224 bin peygamber, sahabe-i kiram, ehl-i beyt-i fikam, meşayih-i kiram ve onun gibi zevat-ı kiram. Hepsi kalbimizi nasıl çalıştırırız ve onu nasıl korur, muhafaza ederiz? Bunu öğretmişler bize. Ama bakın manevi eğitim müstesna yani. Bugün dünyevi olan bütün eğitimlere bakın. İnsana her şeyi öğretiyorlar ama bunu öğretmiyorlar. Jeoloji diyorlar misal, yerin altında neler var öğretiyorlar. Toprağın altında neler var, katmanlar, tabakalar, mağmalar, efendim, sular, bunu öğretiyorlar. Astroloji diyorlar, göklerde neler var bunları öğretiyorlar. Semanın ötesinde ne var öğretiyorlar. Yerleri öğretiyorlar, gökleri öğretiyorlar, insana kalbini öğretmiyorlar. Kalbinden bahsetmiyorlar. İmanın hakikatinden bahsetmiyorlar. Nereden öğrenecek bu ümmet bunları? Nasıl öğrenecek? Tekkeleri, zaviyeleri, medreseleri örgüt diye gösteriyorlar. Yani insanlar oralara gitmesin diye ellerinden gelenleri yapıyorlar. Merdiven altı yerler diyorlar. Kendileri verdikleri eğitim sisteminde de bunlara hiç değinmiyorlar. Bu ümmet nereden öğrenecek kalbi? Kalbin çalışmasını. Kalp çalışmadı mı manevi hayat yok. Allah ile irtibat yok.